Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıfın ilk konusu olan çarpanlar ve katlar konusunu anlatacağım. Her pozitif tam sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu sayılardan her birine biz ne diyoruz? Çarpan veya bölen diyoruz. 24 sayısına bakalım. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Bunlar 24 sayısının çarpanları, aynı zamanda bölenleridir. Gökkuşağı yöntemimiz var. Burada ne yapıyoruz? 24 üzerinden gidelim. 24'ün çarpanlarını yazdık. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Baştaki ile sondakini eşleştirme yapıyorum. 1 ile 24. 1 kere 24, 24. 2 ile 12'yi eşleştirme yapıyorum. 3 ile 8'i, 4 ile 6'yı. Buradan mesela şu 2'yi vermez. Bunun yerine x diyebilir. Sana x'i sorabilir. Veyahut 8'i vermeyebilir. Burada y der, sana y'yi sorabilir. Bu şekilde sorular gelebilir. Asal çarpanlara ayırma yöntemi. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara asal sayı diyoruz. Birinci notumuz en küçük asal sayı 2'dir. İkinci notumuz 2'den başka çift asal sayı yoktur. İki yöntemle bulacağız. Çarpan ağacı veya algoritma yöntemi. Çarpan ağacı yönteminde sayımızı alıyoruz. En küçük asal sayıdan başlıyoruz. En küçük asal sayımız 2 idi. 72 2'ye bölünüyor mu? Evet. 2'ye böldüm 36 çıktı. 36'yı 2'ye bölüyorum. 18. 18'i 2'ye böldüm 9. 9 2'ye bölünmediği için bir sonraki asal sayıma geçiyorum. 3. Buradaki işaretlediklerim asal sayı oluyor arkadaşlar. Algoritma yönteminde de 72'yi hemen asal çarpanlarına ayıracağım. Yine en küçük asal sayıdan başlıyorum. 2'den. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9. 2'ye bölünmediği için ne yapıyorum? Bir sonraki asal sayıya geçtim 3. 3'ü de 3'e böldüm 1. Şurası 1 olana kadar devam ediyorum. Buradaki sayılara ben ne diyorum? Asal çarpanlar. 45 sayısını size ödev olarak veriyorum. 45 sayısının asal çarpanlarını söyleyin. Yorumlarda buluşalım ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.